Manisa Soma'da şehit olan madenci kardeşlerimiz için bütün arkadaşlar bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyor. Soma Maden Ocağı'nda meydana gelen patlama ve yangında hayatını kaybeden ve yaralanan maden işçisi kardeşlerimizin acısını paylaşıyoruz. Hayatını kaybeden maden işçilerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı, yeraltı işçi, yaralı işçi kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Bütün Türkiye derinde, bütün Türkiye'yi derinden yaralayan ve yasa boğan böyle acı olayların bir daha yaşanmamasını, ocaklara düşen bu acı ve ateşi Türkiye Yol İş Sendikası olarak paylaştığımızı belirtir, saygılar sunarım.
Bu olay bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşanan deprem felaketinden sonra ülkemizin karşı karşıya geldiği en acı olaylardan biridir. Türk-İş bu facianın sorumlularının bulup hak ettikleri cezayı alana kadar, e, konunun takipçisi olacak. E, çevirenlere taşeronlaşmayı temel çalışma biçimi haline getiren cinayetlerine ne yazık ki bir iki yenisi daha eklenmiş.